Biraz daha acele edebilir miyiz?
Elimden geleni yapıyorum Filiz. Bulacağız kanı. Bulup mutlaka yetiştireceğiz, merak etme.
Nabız iyice düştü. Ameliyata almak zorundayız. Hemşire hanım, ameliyathane hazır mı?
Hazırlıyorlar doktor bey.
Televizyondan duydum haberi. Çok üzüldüm. Geçmiş olsun Handan abla.
Sağ ol.
Ömer iyileşeceksin. Neler oluyor?
Hastayı ameliyata alıyoruz. Acil kan bulun, yoksa hastayı kaybedebiliriz.
Tamam.
Efendim Selim Bey.
Yılmaz Bey, Ömer Bey ameliyata alındı. Lütfen çabuk olun.
Tamam, elimizden geleni yapıyoruz.
Tamam.
Kan geldi mi?
Henüz bağış yok. Yakınları getirecekti. Bu son ünite doktor bey.
Hah, bakar mısınız? Çok acil kana ihtiyacımız var.
Buyurun.
BRH negatif.
Çok zor. Ama bir şansınızı deneyin. Görevli arkadaş içeride. O size yardımcı olur.
Hemşire hanım ne demek durumu kritik? Oğluma ne oluyor?
Hanımefendi, hasta yakınlarından kan gelecek denildi bize. Haber var mı?
Buyurun hemşire hanım.
Heh, tamam.
Oh, çok şükür.
Ben ne yapabilirim Handan abla?
Sen yapacağını yaptın Cem. Oğlumun bu hale düşmesine yardım ettin. Daha ne yapacaksın?
Doktor bey.
Hastamız kefeni yırttı. Artık endişe etmeyin.
Anne!
Durumu kontrol altına alındı. Kanı temin etmeniz en büyük şansı.
Ya kan bulamasaydık?
Gözümüz aydın.
Hastayı kaybedebilirdik. Neyse şimdi durumu gayet iyi. Hepinize geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Siz olmasaydınız.
Rica ederim, geçmiş olsun.
Bu yaptığın... Teşekkür ederim.
Kurtuldu işte. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Feride geliyor musun?
Ben kalayım Yılmaz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.